Havaların ısınmasıyla birlikte vatandaşlar arasında sıvı tüketimi oldukça artmaya başladı. Sıcak havadan bunalan vatandaşlar soğuk içeceklere yönelirken uzmanlardan uyarı gecikmedi. Yaz aylarının yaklaşmasıyla birlikte havalar ısınmaya başladı. Sıcak havadan bunalan vatandaşlar sıvı ihtiyaçlarını su yerine diğer içeceklerle karşılarken uzmanlar bazı içeceklerin midede sorunlarını tetikleyebileceği konusunda uyarıyor. Gastroenteroloji uzmanı Mustafa Kaplan, havaların ısınmasıyla birlikte tüketimi artan gazlı içeceklerin mide hastalıklarına iyi gelmediğini ifade etti ve gazlı içecekleri özellikle reflüsü bulunan hastalara önermiyoruz açıklamasında bulundu. Gazlı içecekleri reflüsü olan kişilere tavsiye etmediklerini ifade eden Mustafa Kaplan, bu hastaların mide kapağında gevşeklik olduğu ve mide asidinin yukarı doğru taştığını düşünürsek, hastanın dışarından ekstra gazlı içecek tüketmesi durumunda reflü şikayetleri artacaktır ifadelerini kullandı. Soğuk gazlı içeceklerin tüketimi yerine bol bol su tüketimini tavsiye ettiklerinin altını çizen Kaplan, asitli içecekler midedeki gastrit durumunu belirgin bir şekilde artırmaktadır, dedi. Kaplan, hastalara endoskopi yaptıkları zaman, hastaların düzensiz beslenmesine bağlı olarak reflü, gastrit ve buna bağlı ülser gibi durumların arttığını gözlemlediklerini ifade etti ve o nedenle bu hastaların bu içecekleri kısıtlamalarını tavsiye ediyoruz. Biz hastalara mideleriyle ilgili tavsiye verirken bunları da özellikle diyet kısmında belirtiyoruz, ifadesini kaydetti. Havaların ısınmasıyla vatandaşların gazlı içecekler yerine su içmeleri gerektiğinin altını çizen Kaplan, sıcak havalarda sıvı ihtiyacının arttığını söyledi ve bunu mutlaka dışarından karşılamaları gerekir. Bu hastaların asitli içeceklerden ziyade asit içeriği olmayan su gibi sıvıları tüketmelerini tavsiye ediyoruz ifadelerini kullandı. Sıcak havalarda besinlerin bozulması hızlandığı için bu kişiler dışarından yemeklerde mide ve bağırsağı bozacak şeylere daha fazla yatkınlık göstermektedir İfadesini kullanan Kaplan, bu sebeple vatandaşların dışarıdan bozulabilecek besinleri tüketmemeleri gerektiğini ifade etti.